Dark Mini yeni çift cıslı 10 ülke para birimi karışık sayabilen tek katlı profesyonel para sayma makinemiz. Cihazımızın saydığı para birimleri. Otoya aldığımız zaman otomatik olarak <clears throat> saydığı parayı algılayacaktır. Herhangi bir tuşa basmanıza artık gerek kalmayacaktır. Hangi parayı koyarsanız sayar. TL koyuyoruz. <clears throat> Saydığı paramızın adedi ve tutarı. Report tuşuna bastığımız zaman döküm olarak raporu görebilirsiniz. Bir daha da bastığınız zaman size seri numaralarına kadar saydığı paraları gösterecektir. Seri numaraları yanlarında yazar. Herhangi bir tuşa basmıyoruz. Euro koyuyoruz. <clears throat> Otomatik olarak Euro'ya geçti. Dolar koyuyoruz. Gene currency tuşuna basıyoruz. Mix moduna aldığımız zaman da cihazımız aynı anda TL, dolar, euro para birimlerini birbirlere karışık şekilde sayacaktır. <clears throat> Sayım sonucu bittiği zaman size hangi paradan kaç tane saydığını söyleyecektir. Normal olarak otomatik modda kullanmanızı tavsiye ederiz. Böylelikle herhangi bir tuşa basmadan para sayma makinemizi kullanabilirsiniz. Dark Mini çift cıslı profesyonel yeni nesil para sayma makinemiz.